Bugün ne yapacağım diye soruyorsanız işte ne yapacağım diye soruyorsanız size bütün pembe eşyalarımı göstereceğim. Pembe bir toka böyle takılabilir. Ee, ben bunu az önce Barbie, Barbie şeyinde göstermiştim. İşte Mickey, yani Mini. Yine unuttum Mini. İşte tokası ve Barbie. Evet. Burada pembe bir bileziğim var. Ve son olarak pembe bir lastik, yani toka. Bu lastiklerden benim daha çok var. Oy. Sadece ben bir tanesini göstereyim dedim. Şimdi ben buna saçımı bağ bağlayayım. Eminim ki diyorsunuz da diyorsunuz ki bağlanacak saçı mı var bu kızın? Ama benim var. Hem de çok güzel bağlanabiliyor. Ve de, daha az önce bir banyo yaptım. O yüzden evet. Bakın. Bağlandı. Örülüyor da her şekilde oluyor. İşte bir tekrar gözden geçirelim bunları. Evet. Bilezik. Şunu şöyle takayım. Pembe şu takamızı da takalım. Çok pembiş oldum. Ve bu da pembe takıp bunu ben sonra takacağım. An yani annem taksın. Ben takamıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Barbie de bir tane hoşça kal desin bari. Hoşçakalın.